Mal sahibi zannettiğin esbab mal sahibi değildir. İnek sütün sahibi değildir. Arı balın sahibi değildir. Ağaç elmanın sahibi değildir. Asıl mal sahibi onların arkasında iş gören kudreti ezeliyedir. İnsan gaflet perdesinden dolayı bunu göremiyor, bilemiyor. Peki Ramazan bu olayın neresinde? Oruç bu olayın neresinde? İşte diyor ki Ramazan-ı Şerif'te ise ehli iman birden muntazam bir ordu hükmüne geçer. Sultan-ı Ezeli'nin ziyafetine davet edilmiş bir surette akşama yakın lebbeyk, buyurun emrini bekliyorlar. Allah Allah. Bunu bekler gibi, gibi bir tavrı ubudiyet karane göstermeleri o şefkatli ve haşmetli ve külliyetli rahmaniyete karşı vüsatli ve azametli ve intizamlı bir ubudiyetle mukabele ediyorlar. Acaba böyle ulvi, böyle yüce bir kulluğa, ubudiyete ve şerefi keramete, yani böyle şerefli bir vazifeye iştirak etmeyen, katılmayan insanlar insan ismine layık mıdırlar? Çok garip değil mi? Arkadaşlar, müsbet ibadet vardır, menfi ibadet vardır. Müsbet ibadetler insanın işte kıldığı namazlar, ettiği dualar, öyle değil mi? Heh. İnsanlara belki sadaka vermesi, maddi durumu iyi ise, insanlara selam vermek, insanlara iyilik yapmak, bunlar müsbet ibadetler. Bir de menfi ibadetler vardır. Yani zor şartlarda, nefsin zorlandığı durumlarda Cenab-ı Hak'la irtibatı kurmaktır. Her ibadetin kendi içinde de menfi kısım vardır. Mesela namaz tarafına bakalım şimdi. Musibetli ibadettir aslında. Musibet hallerindeki ibadettir menfi ibadet. Şimdi normal vakitlerde cebinde paran var, sınavların her şeyin yerinde filan böyle yüz almışsın, keyfin gıcır. Bu vaziyette kıldığın namazda annen baban ölüm döşeğinde olsan, evladın çok ağır bir ameliyata girse o kıldığın namaz aynı namaz olur mu senin? Gördün mü? Menfi, yani olumsuzluklar içinde kıldığın namaz daha şuurlu oluyor. O yüzden biz varlık içerisindeyken, önümüzde sofraları her daim kurulurken, o yemekler içerisinde seçim yaparken, az biraz bayatlamış olan ekmek, yani daha böyle bir günlük ekmek, daha sıcacık gelen ekmek, onu elini tersiyle itip de onu seçerken, işte insan gafletten dolayı böyle bir durumda o şuurlu, yani israf etmemesi gerektiğini anlayamıyor. Çünkü tam anlamıyla ihtiyaç hissetmiyor o ekmeğe. Ama ve lakin oruç tutarken açsın, miden gurulduyor, karnına yapışmış, elden ayaktan düşmüşsün. İşte ne oldu? Ekmek aynı ekmek ama aynı lezzet değil.
Sana aynı keyfi vermez. O ekmekte sen böyle anneni överken, oh be sıcak ekmek ya şu fırında çok güzel yapıyor derken, o sofraya geldiğinde aç vaziyetteyken o fırıncı en güzel ekmeği sana getirse, haydi buyur ye dese sen onu yiyemezsin. Orada tam idrak ediyorsun ki bu ekmek onun malı değildir. O sofra muazzam bir sofra. Yani o ekmeğin oraya gelmesi, diğer nimetlerin oraya gelmesi Cenab-ı Hakk'ın kudretini, hakimiyetini, amiriyetini bize gösteriyor aslında. Çünkü niye? Diyorsun ki ha, bunların asıl sahibi bu esbab, bu sebepler değilmiş. O halde insan haddini biliyor. Öyle değil mi? Hakiki bir tevhid dersini alıyor çünkü acziyetini, fakriyetini anlar bir vaziyette o sofraya bakıyor. Böyle durumda olan bir insan o kulluk tavrına girer, melül melül orada oturur ki sofraya, yani beş dakika önce oturmak, o nimetlere bakmak muazzam Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını tefekkür etmeye yol açar. Çünkü o sofrada bir kainat var. Neden bir kainat var? Bu ütopik değil, yani uçuk kaçık bir söylem de değil. Şu yönden bir ispatı var. Şimdi sofraya bakıyorsun abi, orada güzel böyle bir kavurma var, bir pilav var, meyveler konulmuş oraya, sebzeler konulmuş. Öyle değil mi? Orada kainat var. Çünkü bakıyorsun ya bir sebzenin oluşması için hava, su, toprak, güneş, yani kainat olması lazım ki oraya gelsin. Allah kainatı senin sofrana koyuyor. Sen orada tefekkür ediyorsun. Çünkü neden? Orada acizsin. Orada fakirsin. Değil mi? Onu tefekkür ederken ne kadar şefkate muhtaç olduğunu anlıyorsun. Bu işin ne kadar zor olduğunu anlıyorsun. Bunlar benim elimde olsaydı ben bunları nasıl yapacaktım? İşte diyor insan bu cihette diyor o şefkatli, haşmetli, külliyetli rahmaniyete, o merhamete, şefkate karşılık olarak diyor ki vüsatli, azametli ve intizamlı bir ubudiyetle mukabele eder diyor. Karşılıklarını verelim. Şefkatli olma kısmında vüsatli bir karşılık. Yani insan o şefkati her daim hissedemiyor. Cenab-ı Hakk'ın ona karşı şefkatini, ama açlık anında Cenab-ı Hakk'ın insana olan o şefkat cihetini tam manasıyla hisseder. Çünkü tam acziyet içinde. Ya Cenab-ı Hak beni ne kadar seviyor ya. Allah bunları vermese ben ne yaparım ya? Ben bunları hak ediyor muyum acaba ya diye insan oradan bir tefekkür eder, şefkate vüsatli bir karşılık verir. Yani ne yapar? Her şeyin sahibini, her şeyin hakimini bilir. Özverili bir şekilde herkesin maliki odur diye haddini bilir. O fikriyatta ibadet halini takınır. Sonrasında diyor ki külliyetli rahmaniyete karşı intizamlı bir ubudiyette mukabele eder. Yani her yeri kapsayan o merhamete karşı bir ordu gibi bir düzen içerisinde külli manada intizamlı bir şekilde herkes teslimiyetini gösterir. Sofrada oturduğumuz zaman böyle bakıyoruz. Cenab-ı Hak o külliyetli rahmaniyetini hepimizin üzerine tecelli ettiriyor. Biz öyle bekliyoruz. İntizamlı bir şekilde bir düzen içerisinde kainat bir ordu hükmüne geçiyor. Allah'tan Lebbeyk, buyurun emrini bekliyor. Şimdi Ramazan'ın, orucun ilk gününde şu yönden bir tefekkür Ramazan'ı bereketli, hayırlı eylemez mi? O şuura getirmez mi? Diyordum ya işte Ramazan-ı Şerif'te o sofrada, o son anlarda beklemek kadar lezzetli bir şey yok. Kulluğu tam anlamıyla idrak ettiğimiz zamanlar o zamanlar oluyor. Kulluğun mayası acziyet, fakriyet, noksan, kusur, naks, onların hepsi beş dakika içinde sana ders veriliyor aslında. Gördün mü işte Cenab-ı Hakk'ın rububiyetini, kainatı nasıl terbiye ettiğini, insanları, ehli iman nasıl terbiye olunuyor, bak nasıl idrak ediliyormuş, gördün mü?